Herkese merhabalar arkadaşlar. 3 Mart Şanlıurfa Perşembe günü yarış programıyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İzmir'de de 6 koşulu çok güzel bir programımız var. Bir bankomuz, bir tane alternatif tekimiz var. Orada güzel bir program bizi bekliyor. Onu da izleyebilirsiniz. Kanalımızda mevcuttur videosu. 9 koşulu bir program bizleri bekliyor Şanlıurfa'da. İlk yarış Maiden 3 yaşlı İngilizler 1200 mesafe kum pistte koşacaklar. Arkadaşlar bu koşudaki tercihlerimi belirtiyorum hemen. 1 numara Freedom Warrior. Çok fazla tabelayla gelen bir isim. Kesinlikle burada şansı en yüksek olacak olan safkandır. Nitekim handikap olarak da yine 29 handikapla birlikte gelir düzeyi açısından da çok fazla gelir elde etmiş birisi olarak burada avantajlı safkandır. Yanına 8 numara Venedik Vidi ve 9 numara İngiliz Sene arkadaşlar. Bu iki safkan da son dönemdeki performanslarında bolca tabela yapmış olan isimler. Her an meydandan çıktı çıkacak dediğimiz safkanlar konumundadır. Arkadaşlar bu küçük kupondur. Genişletilmiş kuponda yanına istediğiniz atı yazmanızı uygun gördüm. Çünkü burada yazılabilecek bir sürü isim çıkar. Yani mesela 5 numara Oğlum Mahmut son yarış ikinci oldu. Akser 10 numara. Bu arada 11 numara Glory Girl, ondan bahsetmem lazım. Hiç yarış koşmadığı için belki bunu fark edemeyebilirsiniz. 39 80 26 20'lik bir işi var. Bu safkana geniş kuponda yazabilirsiniz. Bir de arkadaşlar 2 numara Articulo Mortis 38,5 24 20 bu safkanları geniş kuponda değerlendirebilirsiniz diyorum. Açıkçası bu safkanlar birazcık daha geri planda kalmış gibi gözüküyor olabilirler. Onları da bahsetmek açıkçası mecburiyetinde hissettim kendimi. 1-8-9 yanına istediğiniz at diyorum geniş kuponlarda. İkinci koşu arkadaşlar şart 2 dişi X'li bir yarış. Gördüğünüz gibi geçtiğimiz sene boyunca şart 2'sini doldurmamış olan dişi safkanlar 3 yaşlı İngilizler 1400 kum pistte çıkacaklar. Arkadaşlar 2 numara Mila Gold son yarışı 11 gün evvel kazanmış olan, son 6 yarışının ikisini kazanmış olan bir safkan olarak burada 61 kiloda yazılacak ilk safkandır. Ya genelde böyle atlar biliyorum. Özellikle de Şanlıurfa gibi bir pistte genelde gelmiyorlar böyle atlar. Ama elimiz kolumuz bağlı şimdi. Ben bu atı nasıl önermeyeyim? 11 gün evvel daha yeni yarış kazanmış. Genelde böyle atlar geliyor, en geri geliyor. Biliyorsunuz bu pistlerde böyle şeyler oluyor. Görüyoruz yani. Artık hepimizin alıştığı maalesef ki olan şeyler bunlar. Uçuran 3 numara ikinci at olarak veriyoruz. 1.37.76'lık bir derecesi var. Bu pistte elde edilmiş olan en iyi derece rakiplerine kıyasla en son 3. oldu. Bir önceki yarışını kazandı bu safkan. Açıkçası ben burada 2-3 diyorum arkadaşlar. Geniş kupona da 4 numara Kırmatra'yı ilave edin derim. 24 gün evvel bir yarış kazanmış bir safkan. Bir de idmanlarını göstereyim size bu isimlerin. Arkadaşlar 2 numara Mila Gold'un rahat tempoda bir iş yaptığını görüyoruz. Uçuran da yine sadece 400 çalıştı. Kırmatra'da iyi bir işi var. 54-26-70 açıkçası yazılabilir diyorum buraya. O yüzden geniş kuponda.
Geçelim 3. koşuya arkadaşlar. Şart 5 X1'li bir yarış gördüğünüz gibi. Bu koşuda arkadaşlar Temmuz ayından beri şart 5'ini doldurmamış 4 yukarı İngiliz safkanları. 2000 mesafe kum piste çıkacaklar. Yarışta 8 safkan koşacak arkadaşlar burada gördüğümüz kadarıyla. Şimdi ben burada bir alternatif tek vereceğim size. Bu kuponda iki tane banko diyebileceğimiz tek var. Bir tane de alternatif tek var. İki tekimiz de bu arada banko dediğimiz teklerin ikisi de iki altılıyı da kapsıyor. O yüzden hani kararınızı verirken tamamen özgürsünüz nasıl yapacağınıza. Onu belirteyim. Bu yarışta arkadaşlar 1 numara Trustable avantajlı. 14 gün evvel bir dördüncülüğü olan bir safkan. 2.12.88 bu pistin en iyi derecesi rakiplerine kıyasla 10'da. Yanına alternatif isteyenler Roşhata ciddi manada bir handikap puanı farkıyla geliyor buraya. Tabi Yılmazan gibi bir safkan var mesela 80 handikapta ama Roşhata son yarışta dördüncü gelmiş. Daha evvel bir ikinciliği var yakın dönemde böyle 3 aşağı 5 yukarı ha geldi ha gelecek durumunda gelen bir safkan 2.13.16'da galibiyet için bu pistte yeterlidir. Yani Trustable'ın biraz eksik koşmasıyla 5 numara Rojata bir anda yarışı kazanabilir. O yüzden buraya bir alternatif tek diyorum. Yanına 5 numara Rojata başta olmak üzere ilave etmek istediğiniz bir safkan varsa tabii ki beğendiğiniz yazabilirsiniz diyorum. Geçiyorum arkadaşlar. Bu arada mesela şunu belirteyim. Şimdi kimisi diyebilir ki ya burada son yarış kazanmış at var. Koş Buğra koş. Ekürüsü de koşuyor mesela burada. Onu bir belirtmiş olayım da. Arkadaşlar ben açıkçası bu safkanı çok düşündüm. Ama birazcık şöyle kıyasladığım zaman özellikle 1 ve 5 numaranın daha gerisinde kaldığına kanaat getirdim. Hatta 2 numara Yılmazan bile eğer iyi koşarsa burada 4 numarayı geçer. Nitekim handikap puanından bile bunu anlayabiliyorsunuz. Koştukları son yarışların düzeylerine bakıyorsunuz. Aradaki farklara bakıyorsunuz. Çok belirgin oluyor bu durum. O yüzden ben buraya 1 yanına da 5 diyorum. Dördüncü koşu 15 handikap H3'lü bir yarış. Yamak 1 binecek burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Handikap sınırının 55'te olduğu 5 yukarı Arap atları 1700 mesafe kum piste çıkacaklar. Şimdi burada arkadaşlar ben ilk bankoyu veriyorum artık. Tongarhan. Son 3 yarışının ikisini kazanmış. Bir yarışta da 3. gelmiş bir safkan. Ben açıkçası Tongarhan'ın galip gelme ihtimali yüksek görüyorum. Niye diyecekseniz bir kere buranın en yüksek handikaplısı Çelik Mavi var diyelim burada. 7 gün evvel bir üçüncülüğü var. 63 kiloda start alacak. Bu safkanın şansı az. Ekürisine bakıyorsunuz. 11 gün evvel bir ikinciliği var değil mi? Onun haricinde bir şey var mı? Yok. Yani baktığımız zaman çok da fazla böyle hani bir Büyük rakip çıkacak bir at yok. Pekkurt Bey'i 7 gün evvel bir üçüncülük, 62,5 kilo gibi bir dezavantaj. Yani Dizdar Mert son yarış 5. gelmiş bir hafta evvel. Yani burada açıkçası diğer safkanlar birazcık daha çıkmaza giriyor. Tongarhan daha avantajlı duruma geliyor. Öyle söyleyebilirim. Ben 7 numarayı tek düşündüm. Ama belirttiğim gibi bir tane daha tekimiz var. O yüzden eğer bu içinize sinmiyorsa öbürünü tek atarsınız. 2 altılıyı da kapsıyor. Biri 4. yarış, biri 6. yarış. O yüzden problem yok arkadaşlar. Geçelim 5. koşuya. Şimdi 5. koşu 7.30'da koşulacak. Maiden 3 yaş İngilizler 1200 kum. Maiden'ın bölünen diğer ayağı. Arkadaşlar burada 3 numara Garibaldo avantajlı safkan. 14 gün evvel bir üçüncülüğü var. Yanında rakip 7 numara Yaban Abat diyoruz. Yaban Abat baktığımızda bir ikincilik bir dördüncülüğü var. Şimdi diyeceksiniz ki bu safkan sadece böyle mi öneriyoruz? Hayır. Tabii ki de burada bir idmanları da var. 54-10 27. Yani es geçilemez bu iş. Kesinlikle es geçilemez. Onu belirtmekte fayda var. Şimdi gelelim yanına başka yazılacak at konusu arkadaşlar. 3-7 dedik. Bunların yanına bir kere işlerinde iyi olan safkanlardan birisi 6 numara Time of Honor geniş bir kuponda değerlendirilebilir. 11 numara Unified geniş bir kuponda değerlendirilebilir. Ama bu iki safkandan önce hangisini dememiz gerekiyor? 3 ve 7'yi yazdık değil mi? 3 ve 7'nin yanına arkadaşlar 8 Asil Matra, 9 Can Nilay. Bu iki safkan burada önceliği vereceğimiz isimler. Daha da ilave yapmak isteyenler dediğim gibi 6 ve 11'de yazabilirler. Şimdi 9 numarayı bir açıklayalım. Mahsun Turan biniyor, ona öncelikle onu belirtelim. 9 numarayı 40 40 27 30'da bir işle geliyor. Burada açıkçası rahat tempoda yapılmış bir iş. Yani sürpriz isteyenler bu atı yazabilirler. Tekrarlayalım kuponumuzu. 3-7 herkeste ortak. İsteyenler 8, 9, 6 ve 11 bu 4 safkandan ilave yapabilir buraya diyorum. 3-7 yazıyoruz, 2 isim. Yanına 4 tane at, kaç tane istiyorsanız ilave yapabilirsiniz diyorum. Geçiyorum 6. koşuya arkadaşlar. 13 handikap bir yarış, 4 yukarı. Arap atları 1900 mesafe kum pistte çıkacaklar. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi 10 safkan var. Ben 1 numara Uçan Halil diyorum. Tek diyorum. 17 gün evvel de bir yarış kazanmış bir isim olarak burada açıkçası yüksek handikaplı bir safkan rakiplerine kıyasla. Rakip olur mu? Açıkçası Yakacan 59 günlük bir arayla geliyor. Olsa o olurdu. Ya da Kara Şövalye 10 gün evvel bir yarış kazandı ama yani bu kadar, sadece bir yarış kazandı baktığınızda. O yüzden grup rahat, Uçan Halil bu yarışı kazanacaktır diye düşünüyorum. Bir idman göstereyim sizlere. Arkadaşlar burada Yakacan'ın sadece 200'lük bir idmanı var ve ben açıkçası 200'lük bir idmandan yola çıkarak da bu at gelir de burada bu yarışı kazanır da falan böyle bir şey demem mümkün değil ki. Yarış 1900 mesafe, at 59 gün arayla geliyor. Çok zor. Çok zor yani. O yüzden arkadaşlar 1 numara Uçan Halil buranın teki oluyor haliyle, rakipsiz kaldığından dolayı. Son dönemde 6 yarışı tabela, bir kez de son yarışı kazanma başarısı göstermiş olduğu için.
7. koşuya geldiğimizde ise arkadaşlar 15 handikap bir yarış. H3 4 yaş Arap atları 1800 kumda çıkıyorlar. Bu yarışta birazcık daha serbest olacağız. İki tane safkan ben vereceğim. Bir tane de sizden yazmanızı isteyeceğim. Öncelik 1 numara Özüm Turaç'ta. Arkadaşlar son yarış kötü geldi bu safkan. Açıkçası birazcık böyle yanılttı diyebiliriz. Ama bu grup şu anda çok müsait bir yarış. Yani son yarış kötü olsa da daha evvel bir birinciliği var. Bu sene elde edilmiş bir birincilik. Hani biliyoruz safkan yakın zamanda iyi koşmuş. 2.19.87 burada 3 tane rakibine kıyasla iyi bir derecesi olduğunu belirtmekte fayda var. Bir numara Özüm Turaç avantajlı bir isim. Aynı zamanda yüksek handikapıyla, yarış tecrübesiyle, kalitesiyle birlikte avantajlı safkan. Yanında 5 numara Karayazı derim. Bu safkan 5 kez start aldı. 5 tabela 1 galibiyet. Çim pistte olsa bu yarışta geçilmez zaten. Kumda da şu anda açıkçası şansı çok olacaktır safkanın. Bir idman gösterelim size. Burada baktığımızda Karayazı'nın 43-28-60 rahat tempo bir işi var. Özüm Turaç hiç zorlanmadan yapılmış bir iş. Eğer İzmir videosunu izlediyseniz orada Biceroğlu ve Demirşah ikilisinden bahsetmiştim. Biceroğlu bizim safkanımız. Demirşah da rakip safkanlardan birisi orada. Çok rahat yapmışlardı işlerini. Ondan bahsetmiştim. Hani bilinen atları zorlamazsınız. Burada da ilgilileri Özüm Turaç'ı bildiği için arkadaşlar safkanı fazla zorlamıyorlar açıkçası. Zaten diyorlar biz bu yarışı kazanırız, atımızı yormayalım gibi bir bakış açısıyla yaklaşıyorlar. O yüzden biz burada arkadaşlar 1-5 diyoruz. Diğer idmanları da şöyle göstermiş olayım. Hani beğendiğiniz bir at çıkarsa şayet bunlardan bakın. Hem idmanları burada. Son dönem performanslarını da şöyle tekrardan bir göz gezdirin derim. Hani beğendiğiniz bir at varsa buraya 3. at olarak ilave edin derim. 1-5 yanına bir tane istediğiniz at diyorum bu koşuya. Geçelim 8. koşuya arkadaşlar. Meydan 3 yaş İngilizler 1200 kum pist yarışı. Arkadaşlar burada yine vereceğimiz atlarda öncelikle 9 numara Charming Rose kesinlikle vazgeçilmez bir safkan buraya diyorum. İki yarıştır 3. geliyor. 14 gün evvel en son start aldı. Yani bu safkan burada çıktı çıkacak dediğimiz meydandan olan bir safkan diyebiliriz. Yanına 10 numara Fu Hao Asia arkadaşlar. Son yarış 4. bir önceki yarış 3. Bu da yani yine çıktı çıkacak denilen safkanlardan birisi. 3. at The Perfect River son yarış kötü koştu ama 1.22.72 bu pistin en iyi derecesi ve aynı zamanda ondan evvelki yarışlarda 2.3-2 geldiğini unutmamamız lazım. Son 4 yarışın 3'ünde tabela yapmış bir isim. Açıkçası son yarış bir talihsizlik yaşadı diyebiliriz. Bu yarışta şansı olacaktır. 9, 16 yanında da arkadaşlar 8 numara Adalı Kız genişletmek isteyenler için önerimdir. 9, 16 küçük kupon, genişletilmiş kuponda buraya 8 numarada yazılabilir. Adalı Kız son yarışta 7 gün evvel 4. gelmişti. Burada yine onun da şansı olacaktır diyorum. Geçiyorum 9. koşu arkadaşlar. Son yarış şart 3 dişlere mahsus 4 yukarı Arap atları 1400 mesafe kum pistte. Bu yarış biraz daha elimizi taşın altına koymamız gereken bir yarış. Niye diyeceksiniz arkadaşlar? 16 safkan var. Bu bile yeterli bir sebep. Yine açıkçası Kolay diyebiliriz işimiz. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 bir de 14 numarayı yazacağız. 14 numara Kırmızı Bahçe idmanı iyi. Bir de Mahsun Turan biniyor. Aynı zamanda 1.39 22'lik bir derecesi var. Burada bu pistin en iyi derecesine sahip olduğunu görüyorsunuz. Burada hemen hemen 1 ve 2 numara haricinde. O yüzden burada 14 numarayı da değerlendirmemizi aldık. Onun haricinde 1, 2, 3, 4, 5 dedik. 1 numara Berfin Kızı çok iyi bir safkan. Son 3 yarıştır biraz kötü geliyor. Ama bu mesafede iyi gider. O yüzden yazılması gerekir. Remili Kız'a keza bu mesafenin en iyisi şu anda. 7 gün evvel de bir yarış kazandı. Akçatay 3 numara 14 gün evvel yarış kazandı. 3 yarıştır tabelayla geliyor. Cinderella son 2 yarış kötü ama daha evvel 2 ikinciliği var. Temkinli olmakta fayda var diyenler için kesinlikle yazılmalı ve Estina kendini garanti almak isteyenlerin son tercihi olacaktır burada arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 14 buradaki 6 tane safkan veriyoruz buraya. Açıkçası burası en dolu yer. Tabii Şanlıurfa'da tutturmak istiyorsanız bu tarz riskler almanız gerekiyor. Hem fazla at yazmanız gerekebiliyor hem de az at yazmanız gerekebiliyor bazı yerlerde. Böyle bir şekilde kuponu bitiriyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi 1 numara Uçan Halil 6. koşuda tek veriyoruz. Aynı zamanda 4. koşuda da arkadaşlar burada 7 numara Tongarhan'ı tek veriyoruz dedik. İsteyenler tabii ki Tongarhan'ı değerlendirmek istemeyenler burada 1 numara Trustable'ı tek atabilirler veya Rojata'yı, hangisi beğeniyorsanız orada biliyorsunuz ki 2 safkan bıraktık buraya, ikisini de yazabilirsiniz dedik. Bu şekilde bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayın diyoruz. İzmir videomuzda yayında, onu da seyredebilirsiniz diyoruz ve herkese de bol şanslar diliyoruz.